Herkese merhaba. Kekikler filizlendi ve artık sos haline getirmeye hazırız. Bu kekik filizlerini zeytinyağına basıyoruz ve bekletiyoruz. Belli bir süre bekledikten sonra iyice özü zeytinyağına iniyor ve çok güzel bir yemek sosu oluyor. Mangallarda ve normal yemeklerde çok güzel olarak kullanıldığı gibi kahvaltılıklarınızda da bu soslardan kullanabilirsiniz. Direkt ekmeğe banıp yiyebilirsiniz. Kekik şifa kaynağıdır. Birçok hastalığın şifasıdır. Viral ve bakteriyel birçok hastalığın tedavisinde destek gıdası olarak kekik sosu önerilir. Görmüş olduğunuz kekik filizlerini cam kavanozumuza koyuyoruz. İçerisine taze çekilmiş karabiberinden biraz, biraz da tuz bırakacağız. Zeytinyağının içerisinde bekleyen kekikler bu şekilde bozulmayacak. Zaten yağ içinde bekleyen gıdalar bozulmaz ancak karabiber ve tuz da bu bozulmayı engelleyici destek veren bir yapı oluşturuyor. Kimyasal bir sistemleri var kendi aralarında. Şu şekilde kavanozlarınıza taze kekik filizlerinizi dolduruyorsunuz. Üzerine de biraz karabiber döküyorsunuz. Biraz tuz döküyorsunuz. Ve tekrar kekiğimizden koyuyoruz. Üzerine de doluncaya kadar zeytinyağı bırakıyoruz. Ve kapağını bir gün açık bırakıyoruz. Bir gün açık kalan e, zeytinyağı kendi içerisinde asitlik oranını, P H'ını ayarlıyor ve yukarı çıkıyor, geri iniyor. Bu sayede taşma olaylarını önlüyoruz. İkinci gün kapağını kapatıyoruz ve bu şekilde saklıyoruz.